Türkiye'nin en büyük savunma sanayi şirketlerinden birisi olan ASELSAN geçtiğimiz dönemlerde yatırımcısı için güzel yükselişler gösterdi. Peki bundan sonraki süreçte dostlar Aselsan'da yükseliş devam edecek mi? Olası bir satış senaryosunda önemli destek seviyeleri hangi seviyeler olabilir? Bundan sonraki süreçte Aselsan'daki geri çekilmeler teknik analize göre alım fırsatı mı? Bunları birlikte değerlendireceğiz dostlar. Burada yapılan yorumlar sonuç olarak teknik analiz yorumları olacak. Elbette yatırım tavsiyesi değildir. Yani buradaki bilgilere bakarak alım satım kararı vermeyin dostlar. Teknik analize göre Aselsan'da yükseliş ne zaman başlayabilir? Yükseliş nereye kadar devam edebilir? Önünde hangi direnç seviyeleri var? Nerelerin geçilmesi önemli olacak? Bunları değerlendireceğiz. Olası satış senaryosunda esas destek seviyeleri hangi seviyeler olabilir dostlar? Bunu göreceğiz. Yükseliş trendinde olduğunu düşündüğüm hisselerin grafiklerini de teknik analiz yorumu olarak katılda paylaştığımı, Evren Aksu YouTube kanalında katılda paylaştığımı bilmenizde fayda var dostlar. Bu analizlerin devam etmesini istiyor iseniz mutlaka kanala abone olun. Ardından videoları beğenip dostlarınıza da paylaşın dostlar ki böylece ben de sizler için bu analizleri daha fazla yapmam gerektiğini hissedebileyim. Aselsan'da yükseliş senaryosu hangi seviyeler geçildiğinde devam edebilir? Olası bir satış senaryosunda geri çekilme durumunda hangi seviyeler önemli destek seviyeleri olabilir dostlar? Bugün sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Analiz raporlarını da göreceğiz, değerlendireceğiz. Bu nedenle bu videonun tamamını izlemenizde fayda var. Şimdi gelin Aselsan'da son durum neymiş birlikte değerlendirelim. Aselsan'ın haftalık grafiğini görmektesiniz. yüz elli sekiz T L'lerden geri çekilmeye başladı. Bundan sonraki süreçte ne olacak? Bunu değerlendireceğiz dostlar. Öncelikli olarak Aselsan'ın rakamlarını bir değerlendirelim. Ardından grafik değerlendirmesine geçelim. Aselsan'ın rakamlarına baktığımızda F K'sı otuz dört nokta altmış ikilerde. Bu aslında fiyat kazanç oranının yüksek olduğunu bize işaret eder. Piyasa değeri defter değeri üç nokta yetmiş dokuzlarda, aslında bu da fiyatın yükseldiğini bize net bir şekilde ifade eder dostlar. dört nokta beş milyar T L'lik bir sermaye oranı var. Bu güzel bir sermaye oranı. Ancak karlılık oranına baktığımızda iki nokta yirmi yedi milyar T L'lik bir kar oranı var. Karlılık oranına baktığımızda Aselsan'ın daha iyi yönetilebilmesi gerektiğini bize rakamları söylüyor dostlar. on beş milyar dolarlık bir piyasa değeri var. Beklenen sermaye arttırımı yok. Temettü verimi varmış. on birinci ayın yirmi beşinde iki bin yirmi beş yılında sıfır nokta yirmi üç kuruşlardan temettü verimi olacakmış hisse başı oranda. Aselsan'ın geçmiş fiyat hareketliğine baktığımızda iki bin yirmi bir yılındaki yatay fiyat hareketini görüyorsunuz. Dengesiz bir fiyat hareketliği var. Sürekli yükseliş trendinde değil. Kırılıma baktığımızda Aselsan'da yükseliş kırılımının Kasım aylarında genellikle olduğunu görüyoruz. Zaten iki bin yirmi iki yılında da Covid'e de bağlı olarak burada bir kırılım oldu. Şu anda grafiğe baktığımızda eski zamanlıklarına, yani iki bin yirmi bir, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört yıllarına oranla fiyatın biraz yüksek seyrettiğini bu grafik bize işaret ediyor. Biraz geri çekilme gelebilir. Aselsan'da dostlar yeni zirvelerin gelebilmesi için yine Kasım ayına doğru bu grafik bize yükseliş trendinin gelme ihtimalinin var olduğunu söyler dostlar. Aselsan'ın grafiğini değerlendirmeden önce temel verilerine de bakalım. Yaklaşık olarak yüzde yirmi beşi halka açık oranında işlem görüyor dostlar. Net karlılık marjına baktığımızda iki bin yirmi dört yılı son çeyrekte net kar marjı yüzde on beş iken iki bin yirmi beş yılı ilk çeyrekte kar marjının yüzde dokuz nokta doksanlara düştüğünü görüyoruz dostlar.
Bu aslında kar marjında geri çekilmeler olduğunu bize işaret ediyor. Kısa vadeli borcu varlıklara oranla biraz yükselmiş durumda. Aslında bundan sonraki süreçte dostlar Aselsan'da iyi yönetime ihtiyacımızın var olduğunu bu rakamlar bize işaret ediyor. ASELSAN için dokuz analist değerlendirmede bulunmuş ve bu analistler şöyle bir yorumda bulunmuşlar. Demişler ki en düşük fiyat olarak yüz on T L'ye ulaşabilir demişler. Ortalama olarak yüz kırk iki T L ASELSAN için ulaşılabilir bir rakam demişler. Fakat en yüksek fiyat beklentisi yüz seksen dörtlermiş. Yaklaşık dokuz analist böyle bir değerlendirmede bulunmuş. Aselsan'ın grafiğine baktığımızda alım fırsatı mı olduğunu bize işaret ediyor yoksa geri çekilmelerin başlama riskinin mi var olduğunu söylüyor. Gelin şimdi sizinle birlikte bunları değerlendirelim. Değerli dostlar, burada Aselsan'ın haftalık grafiğini görmektesiniz. ASELSAN iki bin yirmi iki yılında Eylül ayında on iki T L'den olan yükseliş trendini, fiyat hareketliliğini yaklaşık olarak yüz elli sekiz T L'ye kadar ulaştırmış durumda. Burada Fibonacci direnç seviyesi olan ikinci hedef olan yüz elli sekizlere ulaşılmış, ardından fiyatın geriye döndüğünü görüyoruz. Tabi burada yapılan yorumlar teknik yorumlardır. Sonuç olarak yatırım tavsiyesi değildir, al sat tut tavsiyesi değildir. Bu grafiğe baktığımızda ASELSAN için önemli destek seviyesinin yüz ikiler olduğunu bu grafik bize işaret ediyor. Aslında şöyle değerlendirilebilir. Birinci destek seviyesi Aselsan'da yüz yirmi dörtlerdir. ASELSAN eğer önümüzdeki günlerde yüz yirmi dört T L'nin altında hafta kapanışları gerçekleştirmeye başlar ise o zaman yeni hedef yüz iki T L'ler olabilir. Ve bu da yaklaşık olarak tabii teknik yorumdur, yüzde yirmi birlik bir geri çekilmenin daha var olduğunu bize işaret eder. Bu grafiğe baktığımızda ASELSAN aslında ciddi anlamda güzel fiyatlanmış bir hisse. Görüyoruz ki yüz elli sekiz T L direncinin geçilmesi önemli olacak. Yeniden yükseliş trendini başlatsın ve yeni zirveler gelsin diyebilmemiz için. Şu anda dostlar dediğim gibi Aselsan'ın grafiğine baktığımızda geri çekilmelerin başladığını görüyoruz. Ne düşündüğünüzü sizler de yorumlarda mutlaka yazın. Yani sizce yükselişini devam ettirebilecek mi? Yani burada yüz yirmi dört T L desteğinin önemli olduğunu teknik analiz bize işaret ediyor ama siz ne düşünüyorsunuz? Sizce yüz yirmi dört T L'nin altında mı fiyatlanacak? Sizin de görüşünüzü merak ediyorum. Ama eğer yüz yirmi dört T L'nin altında fiyatlanmalar başlar ise o zaman yüz T L'ye doğru bir geri çekilme gelebilir. Analiz raporlarında zaten buna da işaret edilmiş durumda. Şu anda bu grafiğe baktığımızda ASELSAN aslında dostlar yatırımcısı için gerçekten güzel karlar getirmiş. üç yıldır yatırımcısına neredeyse dostlar on katın üstünde on bir kata yakın bir kar getirisiyle kazanç sağlamış durumda. Tabi burada yapılan yorumlar elbette teknik yorumlardır. Karar sizlerin. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda mutlaka yazın. Sonuç olarak şöyle değerlendirmekte fayda var. Aselsan'ın rakamları bize bu hissenin güzel fiyatlandığı, ciddi fiyatlandığını, yeniden daha iyi yönetilebileceğini, karlılık oranlarının düştüğünü, yeni bir yönetim stratejisine ihtiyaç duyduğunu, fiyatın yükselebilmesi için öncelikli olarak güzel bir yönetim stratejisine ardından fiyatın yüz elli sekiz yüz altmış T L'nin üstünde hafta kapanışları yapmasına ihtiyacımızın olduğunu dostlar bu grafik bize işaret ediyor. Sizler de Aselsan'la ilgili olarak görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Sizce Aselsan'daki bu geri çekilmeler alım fırsatı mı yoksa satış derinliği sizce de daha da artabilir mi?
Görüşlerinizi mutlaka yorumlarda yazın. Bugün de Aselsan'ı değerlendirdik. Grafiğine baktık. Genel görüntüye baktığımızda ASELSAN'da aslında güzel yükselmiş, ciddi fiyatlanmış hisselerden birisi olarak karşımızda duruyor dostlar. Yükseliş trendinde olduğunu düşündüğüm hisselerin grafiklerini katılda paylaştığımı bir kez daha hatırlatıyorum. Tabi burada yapılan yorumlar sonuç olarak teknik yorumlardır. Al sat tut tavsiyesi değildir, yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Bu analizleri dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Analizlerin devamının gelmesini istiyorsanız videoları da mutlaka beğenin dostlar. En çok merak ettiğiniz hisseler hangi hisselerdir? Onları da yorumlara mutlaka yazın. Yeni analizlerde, daha karlı günlerde tekrar görüşmek dileğiyle hepinize bol kazançlar.